Team Europcar, 2012 Olimpiyat oyunlarında biraz önce Recep'in de bahsettiği üzere Omnium dalı ve 23 yaş altı dünya şampiyonu ikincisi Bryan Coquard sprinterlerin korkulu rüyası olacak ki 22 Nisan'da 21. yaş gününü kutlayacak Bryan Coquard, sol taraftaki sporcu. Paris-Nice açılış yarışını alan, Paris-Roubaix'de müthiş bir yarış çıkarak 5. olan Damien Gaudin de ona eşlik edecek olan bir takım arkadaşı. Burada tabii büyük olasılıkla Bryan Coquard bir mayo için yarışacak. Muhtemelen Türkiye güzellik ya da sprint için. Böylesine müthiş bir yeteneği izleme şansını sahip olacağız hep birlikte. Team NetApp, Almanların tek Pro Continental takımı. Takımın sprinteri Roger Kluge, yine müthiş bir spinter. 2008 yılı İngiltere'de Gençler Şampiyonu olan 22 yaşındaki Eric Rosell de takımın genç yeteneği. Diğer takım, burada da bir saniye izninizi almak isterim. Team Novo Nordisk, geçen sene Team Type 1 adıyla gelmişti. Genel olarak takıma baktığınız zaman 17 sporcusu var. 17 sporcusu hepsi diyabetli. Yöneticileri dahi diyabetli. Vermek istedikleri mesaj, diyabetli olunmasına rağmen böylesine bir zor sporun zor şartlar altında başaracağının mesajını veriyorlar. Tüm dünya genelinde yine ayakta alkışlanacak olan bir takım. Öne çıkan sporcuları Martin Verschoor ve Javier Megas Legal. Amerika'nın sağlık devlerinden bir tanesi olan United Healthcare Pro Cycling Team bu sene geçen yıllardakinden tamamen farklı bir takımla geliyorlar. İtalyan sporcu Davide Frattini en deyimleri ve Çuraçoğlu sporcu Mark Demar da en iyilerinden. Belki de grubun en renkli takımı Vini Fantini, floresan sarı formalarıyla hatırlayacaksınız bu takımı. Geçen yıllarda yarış terk etmek zorunda kalan İtalyan sprinter Francesco Chicchi ile bu yılın formda sporculardan bir tanesi. Ondan bu sene kesinlikle sürpriz bekliyoruz. Evet, son sırada olan ama değer olarak son sırada olmayan bir takımımız Konya Torku Şekerspor Konya. Listesine baktığımız zaman çok değerli sporcuları var. Bu sene bir saniye izninizi almak istiyorum orada. Burada İspanyol David Lafuente transfer etti Konya Torku Spor. Belli ki tırmanış etaplarında büyük güç katmak istiyor kendisine. Onunla beraber Ukraynalı Yuri Metlushenko ona destek verecektir. Ve bence çok daha önemlisi Türkiye'nin medar iftarı henüz bir buçuk senelik çok kısa bir antrenman yapmasına rağmen, çalışma yapmasına rağmen pistte bize Türkiye'ye Avrupa şampiyonluğu kazandıran Ahmet Örken'in burada yarışacak olması. Ahmet muhtemelen bir sprint forması için yarışacaktır. Ve tabii ki Mustafa Sayar. Mustafa Sayar da Ahmet Örken'le birlikte geçtiğimiz günlerde gerek Fas gerekse Cezayir turlarında dereceye girmiş başarılı sporcularımız. Ve böylelikle takımları sonlandırmış oluyoruz. Tüm top takımlara şimdiden başarılar dilerim. Hemen akabinde parkur detaylarına geçelim lütfen.
Evet, yarışmamız 21 Nisan'da başlıyor. Alanya etabıyla başlıyor. Alanya şehir merkezinden start alacak olan organizasyonumuz. Hemen devamında Atatürk Alaaddin Keykubat heykelinden dönerek Gazipaşa istikametine doğru gidiyor. Sağ tarafımıza devamlı denizi yalayarak gidiyoruz. Ne zaman ki Kahyalar Beldesi Gazipaşa'ya geldiğimiz zaman yukarıdan yeni yoldan gidiyoruz. Ve orada bir tane sprint yukarıda dağ primimiz var. Oradan sonra devam ederek Gazipaşa'nın içinden geçiyoruz. Sol tarafımızda havaalanı kalıyor. Güneyköy'den tam U dönüşü yaparak tekrar geri geliyoruz. Bu tekrar Gazipaşa'nın tam içindeyken orada bir muz sprint primimiz olacak biraz sonra. Evet, daha sonra gene bu sefer sahil yolundan gidiyoruz. Giderken yeni açılan yoldan, gelirken sahil yolundan ki tüm o güzellikler görülsün diye. Finish noktasına geldiğimiz zaman Türkiye Güzellikleri Sprint puanımız var ki sporcular bir tur daha attıktan sonra finish noktasına gelecekler. Böylelikle Alanya etabımız 143 kilometrelik etabımızda iki tane, üç tane bayomuz var. Bir tanesi sprint, bir tanesi daha özür dilerim, daha sonra sprint ve daha sonra Türkiye Güzellikleri. Her birinden birer tane. İkinci gün Alanya Antalya etabımız. Pazartesi günü Alanya'da Kızılkule önünden start alacak. Neutral startla 4 kilometre sonra gerçek startı verilecek. Gördüğünüz üzere nefis Alanya manzarası, sol tarafta deniz turkuaz mavisiyle birlikte olduğu gibi Manavgat'a doğru gidiyoruz. Manavgat şehir içerisine geldiğimiz zaman her zamanki noktamızda Manavgat şehir içi sprint primini göreceksiniz biraz sonra. Evet, daha sonra hemen Side'ye giriyoruz. Manavgat otogarının oradan. Olduğu gibi Side'nin içerisinden dolaşıyoruz. Güzel otellerin oradan. Tüm dünya otelleri gösterdikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Aspendos'ta Türkiye Güzellikleri Sprint noktamız var. Geçer geçmez hemen Belek'e dönüyoruz. Bu sefer Belek'teki tüm dünya güzeli otelleri ve plajları olduğu gibi dünyaya gösterdikten sonra Antalya'ya doğru yolumuza devam ediyoruz. Ve Antalya'da da görece olarak en güzel, en keyifli noktada tam falezin kenarında Barbaros Parkı'nın ön tarafında yarışmamızı bitiriyoruz. Parkurun genel tarzına baktığımız zaman bir tane sprint primimiz, bir tane Türkiye Güzellikleri primimiz var. Toplam 150 kilometre. Bir sonraki etabımız turun kraliçe etabı, en zorlu etabı Antalya Elmalı Parkuru. Antalya'da Barbaros Parkı önünde hareket ediyoruz. Yine nötral startta 2 kilometre sonra gerçek startı veriyoruz. Ve Antalya'dan çıkar çıkmaz hemen zaten ilk başında 270 metrede olan bir dağ primimiz var. Arkasından Termessos'ta Türkiye Güzellikleri primimiz var. Arkasından Korkuteli'ne doğru devam ediyoruz. Korkuteli'ne yaklaşırken 960 metrede bir dağ primimiz var. Ve çok daha önemlisi rahmetli Rıfat Çalışkan adına ismini koyduğumuz 1600 metrede diğer bir, 1530 metrede diğer bir dağ prim noktamız var. Oradan sonra direkt olarak Elmalı düzlüğüne iniyoruz. Ki Elmalı 1000 metrede yerleşik bir şehirdir.
Elmalı'nın şehir merkezinde bir tane sprint olacak gördüğünüz üzere. Esas yarış buradan sonra başlıyor. Buradan itibaren de 10 kilometre ile 850 metre irtifanın kaydedildiği averaj %8 eğimin olduğu bir tırmanmayla sporcular yarışı tamamlayacaklar. Baktığınız zaman tablomuz rengarenk. Rengarenk gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane yokuş primimiz var. Bir tane Türkiye Güzellikleri, bir tane sprint noktamız var. Biraz önce Levent Bey'in de söylediği gibi evet, geçen sene dananın kuyruğu burada kopmuştu. Ancak bu sene buna ilave olarak koyduğumuz Selçuk parkuruyla olayı bir parça eşitlemeye çalışacağız. Evet, devam edelim. O akşam ekipler olduğu gibi Fethiye'de yatıyor. Göcek'ten start alıyoruz. Dünyaca ünlü Göcek Marinası'nın hemen önünden start alıp yarışmamız başlıyor. Hemen Fethiye istikametine doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir 25 kilometre gidip tekrar aynı yoldan geri geliyoruz kilometre kazanmak için. Onun detaylarını daha sonra paylaşırım arkadaşlarımla. Hemen arkasından Göcek rampasına giriyoruz. Göcek rampasında 340 metrede bir dağ primimiz var. Ve daha sonra işte Türkiye Güzellikleri primimiz var. Karette Karetta ve Gökova yakınlarında bir tane sprint primimiz olacak. Gördüğünüz üzere. Ve ileriden sol tarafa doğru kıvrılarak da Marmaris'e doğru devam edeceğiz. Tepeden kuş bakışı Marmaris'in tüm manzarasını içine alan son 25 kilometrelik inişli çıkışlı yollardan Marmaris'e doğru inmeye başlayacak sporcular ve geçen sene olduğu gibi Marmaris'in şehir merkezinde yarış sonlanacak. Parkun uzunluğu 147 kilometre. Bir tane dağ sprinti var, bir tane Türkiye Güzellikleri, bir tane normal sprint var. Diğer etabımız Bodrum Turgut Reis etabı. Turun en uzun etabı Bodrum şehir merkezinde Marmaris'te hemen başlıyoruz. Geçen senelerden farklı olarak, ki sonra anlatayım isterseniz. Marmaris'te yarış başladıktan sonra geçen seneden farklı olarak Sakarya Yokuşu'na tırmanıyoruz. Sakarya Yokuşu tepesinde bir daha primimiz var. Ondan sonra devamla Muğla Valilik Binası hemen yanında bir tane sprint noktamız var. Muğla'dan daha sonra devam ediyoruz. Yatağan yolundan, ki o yollar bu sene nefis yapıldı. Her şey çok güzel. Geçen sene yol sıkıntısından dolayı biz parkuru Ören tarafını almıştık ama bu sene böyle bir sıkıntı yok. Milas'a ulaşıyoruz. Milas'tan sonra ise Bodrum'a kadar bildiğiniz üzere nefis bir asfalt yolda sporcular Turgut Reis'e kadar ulaşacaklar. Bu arada Bodrum şehir merkezinde bir tane de sprint noktamız var. Gördüğünüz gibi nefis manzaralar eşliğinde Bodrum'a geliyoruz. Bodrum sprint noktası, arkasında da Turgut Reis'e ulaşıyoruz. Burada bir ekleme yapmak isterim. Geçen sene bildiğiniz üzere Sakarya geçindeki yoğun yol çalışmalarından dolayı parkurumuzu deniz kenarından Akyaka Ören üzerinden Milas'a bağlamıştık. Ama bu sene Sakar geçidi yapıldığı için Sakar geçidinden yukarı doğru geçiyoruz. Evet, devam edelim.
Bir sonraki etabımız Bodrum Kuşadası. Bodrum'dan start aldıktan sonra hemen hareketle bütün sahil görüyorsunuz. O nefis Bodrum manzarası sol tarafımıza kalıyor. Milas'a kadar çıkıyoruz. Milas'tan sonra devamla Bafa Gölü'ne doğru hareket ediyoruz. İlk noktamız Bafa Gölü'nde. Sağ tarafımız Bafa Gölü'nde kalacak şekilde ilk Türkiye Güzellikleri noktamız Bafa Gölü adı altında orada verilecek. Ve Söke Düzlüğü'ne çıkıyoruz. Söke Düzlüğü'ne her zaman genelde yaptığımız noktada bir sprint noktamız var. Karşı taraftan esen rüzgara karşı sprint noktamız. Söke'ye ulaşıyoruz. Söke'den devamla bu sefer Selçuk yoluna doğru gidiyoruz. Selçuk yolunda biraz önce kısaca bahsettiğim gibi son 7 kilometre ile 500 metre tırmanarak Selçuk'ta Meryem Ana'da yarışmayı sonlandırıyoruz. Genel tabloya baktığımız zaman bir Türkiye Güzellikleri ve sprint ve bir tane dağ primi var ve en sonunda Selçuk'ta Meryem Ana'da yarış bitecek. Burada izin verirseniz bir noktayı yapmak istiyorum. Tabii bir yerde tura farklı bir heyecan geldi bu sene. Herkes Elmalı'da turu yarışın bittiğini geçen sene anlamıştı. Ancak bu sene işin bittiği yer Selçuk olacak gibi görünüyor. Yarış direktörünün gözüyle. Ertesi gün etap Kuşadası İzmir. Kuşadası'ndan hemen çıkar çıkmaz Efes Tiyatrosu adı altında Türkiye Güzellikleri sprint noktamız var. Yarışın başlangıcı hemen başında. Ki çok çekişmeli oluyor zaten. Çıkar çıkmaz hemen büyük ataklar başlıyor. Ve de Seferihisar yolu. Bakın nefis bir yol. Sol taraf olduğu gibi deniz. Bu Seferihisar'a giden yol. Gümüldüne Seferihisar'a giden yol. Daha sonra bu yol bizi Narlıdere'ye doğru bağlayacak. Harikulade bir bisiklet yolu burası. Sahilden evet devam ediyoruz yine aynı şekilde. Seferihisar'a geliyoruz. Seferihisar içerisinde bir sprint noktamız var gördüğünüz üzere. Daha sonra sol taraf Çeşme'ye gidiyor. Hayır, biz sağ tarafa dönüyoruz. Narlıdere yoluna dönüyoruz. Ve İzmir şehir içine doğru gidiyoruz. Şehir içerisinde Karabağlar'da bir tane sprint noktamız var. Yine oradan devamlı bu sefer Kordon'a çıkıyoruz. Alsancak Meydanı, Alsancak Garı derken Lozan Meydanı'nda yarışı bitiriyoruz. Genel tabloya baktığımız zaman bir tane Türkiye Güzellikleri ve iki tane de sprint noktamız var. Evet, o akşam bütün ekipler 1200 kişi İstanbul'a uçuyoruz. 270 araba ve 1200 kişi İstanbul'a hareket ediyoruz. İstanbul'da ertesi sabah saat 11.30'da Sultan Topkapı Sarayı'nın hemen önden neutral start alıp sahil yolundan olduğu gibi devam ediyoruz. Galata Köprüsü'nü geçiyoruz. Karaköy derken Dolmabahçe'ye geliyoruz. Dolmabahçe'den sonra Boğaziçi Köprüsü'nü geçiyoruz.
Boğaziçi Köprüsü'nü olduğu gibi E5'ten devam edip çıkış noktamız Fenerbahçe Stadı'nın hemen yan tarafı olacak biraz sonra. Son çıkış. Daha sonra ise sprint noktamız var hemen finish noktasından geçerken. Daha sonra ise parkuru tamamlayayım. Çok hızlı gittiği için ben size şu ona yetişemiyorum. Daha sonra bir özetlemek isterim izninizle. Bostancı'daki dolmuş durağından dönüp BP'deki Kızıltoprak arasında olan bir loop burası. Burayı sporcular toplam 8 defa dönecekler. Gördüğünüz üzere. Ve Türkiye Güzellikleri 4. turun sonunda Türkiye Güzellikleri primimiz var. Toplam bu parkurun uzunluğu 16 kilometre. Ve de İstanbul etabını sonlandırıyoruz. Ve baktığımız zaman bir Türkiye Güzellikleri ve de bir tane de sprint noktamız var. Burada hemen bir kısa bilgi eklemek isterim. 12 dakikada sporcular köprüye giriyor. 20 dakikada gişelerde oluyor ve 35. dakikada Fenerbahçe Stadı'nın orada oluyor sporcular. Böylelikle İstanbul trafiğine fazlaca bir kaos yaşatmadığımız kanısındayız. Peki değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, benim sunumum böylelikle sona erdi. Herhangi bir sorunuz veya eklemek istediğiniz bir şey varsa hazırım. İlginiz için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili Açıkalın, kazasız belasız bir tur diliyorum. Değerli konuklar, süremizi aslında aştık. Konuşmam sırasında satır aralıklarında sürekli olarak belirttiğim gibi Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu kuşkusuz ülke tanıtımının yoğunlaşması, uluslararası anlamda yoğunlaşması ve de ülke insanının da belki de hiç görmediği yörelerimizi bu tur sayesinde görmesi açısından son derece önemli. Ama işlevi sadece bu değil. Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'nun en önemli işlevlerinden bir tanesi ülkedeki bisiklet sporuna katkıda bulunması, bunun da ötesinde tribündeki Türk seyircisinin mümkün olduğu kadar araziye, yani sahaya indirilmesi, yani bisiklete binmesinin sağlanması. O nedenle şu an ekranları başında bizleri izleyen ve siz değerli konuklarımızdan birkaç dakikanızı daha rica etmek istiyorum. Çünkü sahaya inen Türk bisikletçisi, amatör bisikletçisinin birçok da trafikte problemleri oluyor. Bu vesileyle dün bir gazetedeki yazı dikkatimi çekti. Bir bisiklet sevdalısı kaleme almış Özkan Çakırlar ismindeki arkadaşımız Ankara'yla Beypazarı arasındaki bir sürüş esnasındaki sıkıntılardan yola çıkarak özellikle trafikteki araç sürücülerine bir takım mesajlarda bulunuyor. Diyor ki, ey sayın sürücü, yolda gördüğün bisikletli rakibin değil trafikteki ortağındır. Saygı görmek istiyorsan saygı göster. Bisiklet yolu fakiri ülkemizde bilmem kaç şeritli yolların tüm şeritleri zaten sana ayrılmış durumda. Güvenlik şeridinin en sağında kalan, o senin bir lastiğinin bile sığmayacağı ama bir bisikletlinin kendi otoyolu bellediği o masum ve mazlum, o sağ yanı taşa, toprağa, moloza, şarampole komşu yol parçacığını bisikletçilerden esirgeme. Bırak kendi yolunda özgür ve güvenli bir sürüş gerçekleştirsin iki tekerlekli dostun. Unutma, trafikle ilgili bütün yasa, yönetmelik, düzenleme, yazılı yazısız, vicdani ahlaki, insani kural bisikleti de trafiğin bir aracı ve parçası sayıyor. Sen de say. Kent içi ana, tali, işlek olan olmayan her türlü yolda, önünde, arkanda, sağında, solunda, kadın, erkek, genç, çocuk, yetişkin bisikletli olabileceğini hesaba kat, sonra vicdan azabı çekme. Kentler arası yollarda zaten hızlı gidiyorsun. Sen aracının klimalı, rahat koltuklu, dışarıdan yalıtılmış ortamında hafif el kol, ayak bacak hareketleriyle yol alırken yokuş inen çıkan, rüzgarla, yağmurla, sıcakla, soğukla senin aracının homurtusu, korna sesi, egzozunun zehriyle boğuşarak bisikletini sürmeye çalışan, düşün ve gaza ya da frene hafifçe dokunmanın pedal çevirmekten çok daha kolay ve basit bir eylem olduğunu anla. Her bir yerini taparcasına sevdiğin son derece donanımlı arabanın eninde sonunda tıpkı bisiklet gibi işlevsel bir araç olduğunu unutma. Bisikletliler hızlı giderken bile gidonu tek elle tutma riskini alarak dönüş, sollama ve birçok durumlarda seni ve birbirlerini uyarmak için kollarını kullanırken sen de bir zahmet parmağının ucunu kullanıp döneceğini ya da şerit falan değiştireceğini yoldaşın sürücülere, yayalara ve bisikletlilere bildiriver. Sen vazgeçemediğin arabanla her gün dünyanın havasını, suyunu, taşını, toprağını zehirleyip insanına, hayvanına gürültü, gerginlik, yaralanma, sakatlanma ve hatta ölüm tehlikeleri yaşatırken işine, uğraşına, okuluna, sporuna bisikletiyle gidenin bunların hiçbirine yol açmadığının bilincine var. Yapmıyorsan ya da yapamıyorsan bari saygı göster. Keyifli pedallar demiş değerli bisiklet sevdalısı arkadaşımız. Bunun önemini bir kez daha altını çizmek istedim ve konuşmamızın başında da bahsettiğimiz gibi bu yıl 49.sü, önümüzdeki yıl 50.sini gerçekleştireceğiz Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu'nun. Değerli konuklar, değerli seyirciler, kuşkusuz sponsorlarımız, maddi destek sağlayanlar, bu olaya gönül verenler ama bunların hepsinin ötesinde bir şahsiyet var ki o da Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül.
Turun başladığı ilk günden bugüne kadar ya başlangıç ya da bitiş etabında turu şereflendiren ve de kalbindeki sevgisini, gözlerindeki pırıltısını turun hemen ardından verdiği röportajlarla çok samimi bir şekilde dile getiren Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül'e de bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Ve önümüzdeki yıl 50.ye dayanan, yani yarım asra dayanan Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu ile ilgili kısa bir tanıtım filmimiz daha var. Arkasından Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözleri ekranlarınıza gelecek ve hemen de ardından siz değerli konuklarımızı, konuşmacılarımızı ve de destekçilerimizi, sporcularımızı toplu aile fotoğrafı için sahneye davet edeceğim.
Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turnuvası vasıtasıyla Türkiye'nin inanılmaz bir tanıtımı yapılıyor. Bundan daha büyük bir tanıtım olmaz. Gelecek sene 49. öbür sene de 50.si yapılacak bunun. Giderek çok daha görkemli oluyor.
Evet, kazasız belasız bir tur diliyoruz ve konuklarımızı sahneye davet ederken ekranları başındaki izleyicilerimize de yavaş yavaş veda ediyoruz. Unutmasınlar, 21 Nisan Pazar günü Alanya Alanya etabıyla başlıyoruz. 7 gün boyunca 1204 kilometre yapacağız. TRTSPOR Doğu Bimi, TRT Türk, TRT HD ve Eurosport vasıtasıyla da hem ülkemizde hem de uluslararası anlamda yurt dışında milyonlarca izleyiciye ulaşacak Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalınız.